Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerini geride bıraktık ve milletvekilliği seçimlerinde özellikle hükümet tarafında, Cumhur İttifakı tarafında sandalye çoğunluğunun olduğunu gördük ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kaldı ve ikinci tur öncesinde iki tarafta çalışmalarını devam ederken Sinan Oğan Cumhurbaşkanı adayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyeceği noktasında açıklamalarda bulundu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise süreci değerlendirerek yarın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte bir açıklama yapması bekleniyor. Bu süreç devam ederken, seçim devam ederken piyasalar ne durumda ona bakalım arkadaşlar. Piyasalar dolar tarafında 20 lira seviyesi artık bankalarda da hemen hemen yaklaştık ve gelmek üzereyiz. Bu noktada zaten uzun zamandan beri konuştuğumuz bir nokta var. Özellikle çarşıya çıktığımızda ekrandaki fiyatları bulamıyoruz diye. Öncesinde geçen hafta özellikle şunu söyleyelim arkadaşlar, altını çizerek. Nakit avans çekme noktasında ve kredilerin kullanımında özellikle esnek hesap limitlerinin otomatik olarak geri çekildiği bankalar var. Mesela 3000 lira seviyesine kadar Yapı Kredi'nin esnek hesapları düşürdüğünü, yani sormadan kendiliğinden düşürdüğünü gördük. Bu noktada para noktasında arkadaşlar seçimden sonrasında bir beklenti olabilir. Bir beklenti ne arkadaşlar? Özellikle bu şekilde seçimlerin hemen hemen neticelendiğini farz edersek ve hükümetle devam ettiğimiz sürece bu noktada faiz tutumunun da bu şekilde olacağını düşünürsek sıkıntılı süreçlerin devam edebileceği noktasında hemfikir oluruz arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte de enflasyonun devam edebileceğini konuşuruz. Bu da doları yukarı yönlü taşımaya devam edecektir. Ve son seçim dönemecine girerken arkadaşlar bir Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bakalım burada tutum nasıl olacak? Bunlar da iç piyasadaki dengelerimizi korumaya devam edeceğiz. Birçok yatırımcımız biliyorsunuz özellikle şundan bahsetmemizi istiyor. Hocam bizim kanalımız altın, altın üzerinde duralım. Evet arkadaşlar, altın tarafında uzun zaman konuştuk ve yukarı yönlü hareket noktasında sarı bölgede gösterdiğimiz alanı bir şekilde geçemedik ve bu sarı alanı geçemedik. Aşağı yönlü fiyatlamalar geldi. Bu da arkadaşlar hani biz diyoruz ya dolar üzerinde konuşuyoruz. Özellikle dolar çarşıya gittiğimizde pahalı diye. Altın onsa da baktığımızda dünyada gerçekten çarşıda pahalı arkadaşlar. Yani gram altın almaya gittiğimizde yani ekranda 1300 yazıyorsa kuyumcu bize 1500'e veriyor. Yani dünya genelinde de altın ons burada 1970 diyorsan 2000 dolar üzerinde satılıyor. Yani arkadaşlar bu dijital fiyatlama gerçekten bir geçiş sürecinin içerisindeyiz ve fizikinin can olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bu noktada nelere dikkat etmeliyiz? Ben uzun zaman öncesinde söylemiştim sizlere zaten. Arkadaşlar internetten ucuz, hani diyorum ya bankada nerede ucuz bulursanız bir şekilde almak ve değerlendirmek en mantıklıdır. Çünkü her türlü düşüş, her türlü uygun fiyat her zaman için alım fırsatıdır. Önünün açık olduğunu konuşuyoruz. Çünkü tüm dünyada Gerçek bir enflasyon var ve bu gerçek enflasyonun karşısında rakamlarla enflasyon küçültülüyor ama ne kadar küçültülürse küçültürsün piyasalar para basma noktasında, bunu hep konuştuk. Pandemiyle beraber başlayan süreçte çok para basıldı. Akabinde tüm dünyada enflasyonda bir patlama geldi. Bizim ülkemizde de arkadaşlar faiz tutumumuz sebebiyle enflasyonda devasa bir ayrışma oldu diğer ülkelere göre. Bu noktada da özellikle önümüzdeki süreçte yine elinde bir şekilde mal tutanların, yani bu altın olur veya başka yatırım ürünü olur arkadaşlar. Bu ne olursa olsun bir şekilde kazandıracaktır ve kazandırmaya devam edecektir. Bu noktada hemfikiriz. Ayrı pozitif olarak ayrışan ev fiyatları var bildiğiniz gibi. Uçtu gitti. Neden uçtu gitti? Arkadaşlar tabii ki burada yabancıya satışlar söz konusu. Vergilerin az olması söz konusu. Yani burada ikinci, üçüncü, dördüncü ev olan kişilerden yüksek vergiler alsa kimse ev tutmaz. Evi yatırım olarak görmez arkadaşlar. Başka yönlere, başka şekilde parasını değerlendirir. Yani bir şekilde böyle boş daireye yani tutmaz. Ev değerlendirip elindeki parayı evle ileriye bakmaz. Bunu da yani uzun süren bir araştırmaya gerek yok arkadaşlar. Yani kabaca şöyle baktığımızda etrafımıza bunu görebiliriz ve bu yorumu çıkarmak için de ayrı bir uzmanlaşmaya gerek yok. Tabii ki devlet tarafından da hükümet tarafından da bu noktada artık acilen bir hareket gerekiyor. Çünkü her geçen gün işler zorlaşıyor ve sabit gelirli olan kişilerin artık çemberinin ne kadar daraldığını hepimiz görüyoruz. Kazananlar elbette enflasyon dolayı yükselen fiyatlar var, maliyetler yükseliyor ama bir şekilde sattığı ürünün fiyatını da yükselttiği için fazla etkilenmiyor gibi görünüyor. Ama burada da tabii ki nakit akışının yavaşlaması da ciddi problemler ortaya çıkaracaktır. Önümüzdeki evrilen bu süreçte de altın tarafında olmanın en mantıklı olabileceğini düşündüğümü bir kez daha sizlere söylüyorum. Ve Dedelus ailesi olarak altın yatırımlarına ve takibine devam edeceğimizi buradan sizlere bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Her ne olursa olsun geçen zaman içerisinde dünya üzerinde birçok fiyatlamayı hep beraber gördük, yaşadık. Ama altın tarafında henüz zirvenin yaşandığını ben düşünmüyorum. Altın tarafında zirvenin yaşanacağı günlerin önümüzdeki ayları takiben olabileceğini düşündüğümü hep konuştuk, hep söyledik arkadaşlar. Burada 1300 seviyesine kadar bir bankalarda satış alanlarında fiyatlamaları gördük. Bu bölgede bir iğne atsa da tutunamadı ve 1257 bölgesinde satış fiyatlamaları devam ediyor. Ama bugün fiziki alım yapacağımızda dönüp baktığımızda fiyatların nerelerde olduğunu gelin birlikte inceleyelim. Bakın arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi gram altın fiyatlarında 1434 TL'ye satıldığını ve 1393 TL'ye alındığını görüyoruz sarraf tarafından ve ekrandaki fiyatlardaki makasın ne kadar olduğunu çok net bir şekilde burada görüyoruz arkadaşlar. 100 liraya yakın bir fiyat farkının olduğunu gün içerisinde görebiliyoruz. Özellikle 50 ila 100 TL arasında değişen fiyat farkı oluştuğunu, bazen bunun daha da sertleştiğini görüyoruz. Şu an için piyasalarda özellikle ons bazlı bir rahatlatmaya çalışıyorlar. Ama ABD verileri şuydu buydu derken bugünlerde gelebilecek en düşük fiyatları yakalamak alım için en mantıklı karar olabileceğini düşündüğümü bir kez daha söylemek istiyorum. Çünkü video başında da dediğim gibi zirveye daha uzak olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Buralarda zaman içerisinde ve özellikle hemen bugün alayım yarın kazanayım diye düşüncesi olmayan insanlar birikimlerini 500 lira da olsa 1000 lira da olsa biriktirmek isteyen insanların bir şekilde önümüzde altınla iş yapabileceğini, altınla hedeflerine ulaşabileceğini düşündüğümü naçizane söylüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Burada bizlerin yapacağı üstümüze düşen piyasada ufak tefek hareketler ve piyasayı manipüle etmeye çalışan insanlardan uzak kalıp bir şekilde yolumuza bakmak en mantıklı karar olabileceğini düşündüğümü sizlere bir kez daha söylüyorum. Yani ben bunu uzun zamandan beri anlatıyorum. Geçen yıldan beri de anlattım arkadaşlar ve özellikle borsa tarafında sadece halka arz bölümlerinde yılbaşı dönemini hatırlayın arkadaşlar. Halka arzlar revaçta arkadaşlar. 5-6 gün giden zirvelerde ne alabiliyorsanız ne kazanıyorsa ancak budur. Onun haricinde bir üründe beklemek tamamen yanlıştır dedim ve o gün dediğim fiyatlardan hisseler 15-20 bazen 30 TL'ye kadar geride olduğunu bugün görüyoruz. Çünkü seçime gidilen bir dönemdeydik ve seçim sonuçlarının gerçekten artık iki taraf içinde olası göründüğü noktalara ulaştığımız dönemlerde hala borsada tavandan işlemler yapanlar oldu. Yani burada bir şekilde nakite geçmek, altına geçmek, karlarından altın almak, gümüş almak mantıklı olabileceğinden çok konuştuk, çok anlattık. Ve burada bugün geldiğimizde bu bölgenin destek olarak uzun zamandan beri çalıştığını görüyoruz. Bu bölgenin kırılıp aşağıda 3988 bölgesine bir iğne mum atacak sebep araması gerektiğini daha önce anlatmıştım. Yani arkadaşlar piyasa yapıcı ne konuşur ne söyler bilmiyorum ama böyle bir geri çekilmenin de olma ihtimali var. Bunu ben hala söylüyorum ve bu noktada da özellikle doların fitili ateşlenirse, dolar gerçekten bir 1-2 TL'lik kur şoku yaşatırsa bu alan bazında da borsa tarafında bu aşağı yönlü fiyatlamaların olabilmesinin ve alım fırsatı olarak değerlendirilebileceği dönemlere girebileceğimizi bir kez daha altını çizerek anlatıyorum. Yani arkadaşlar benim korkum yok. Yani bir şekilde bir ürüne girdiysen ve bu üründeysen zararına satmak her zaman senin için yanlış hareket ve yanlış hamle olur. Çünkü zirveden oldukça uzaklaştılar ve bu noktada 3-5 liralık geri çekilmelere de aldanmamak gerekir. Bu noktadan sonra kendinize bir yol haritası çizmeniz gerekecek. Yeni gelen ürünlerle özellikle maliyet düşürme, yani ortalama düşürme diye tabir edebiliriz bunu, yapmak en mantıklı karar olacaktır. Borsa için bahsediyorum. Aman arkadaşlar sakın aşağıdan satayım başka ürün alayım ondan kar edeyim derken elinizdeki parayı kesinlikle harcayıp bitirmeniz taraftarı değilim. Burada bu saatten sonra mantıklı adımlar atmak sizlere en faydalı olan iş olacaktır sizler için, sizlerin adına. Ben bunu görüyor, bunu söylüyorum piyasalar için ve bu noktada da artık ciddi fiyatlama hareketlerini yaşayacağımız günlere yaklaştığımızı da düşündüğümü bir kez daha söylemek istiyorum. Bu hafta ABD'den gelecek veriler, Merkez Bankası para politikası toplantısından çıkacak faiz kararı ve pazar gün seçimler ve pazartesi gün yeni bir güne uyanacağız. Bu süreçte de Dedelus ailesini takip etmeye devam edin. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.